Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir tane canavardan kaçacağız. Renk canavarı, konuşamadım. Ve bugün ondan oynayacağız sizlerle. Evet, başlayalım. İlk olarak ben bir tane can alacağım. Gruba katılıp buradan can alabiliyorsunuz. Şimdi tıklayıp açalım. Ve şurada anlatıyor. Eğer böyle rengin yoksa ve duvarda saklanırsanız sizi görüyor. Ve eğer farklı renkseniz ve farklı renk duvara saklanırsanız gene görüyor ama aynı renge saklanırsanız yani görmüyor sizi, görünmüyorsunuz. Neyse, başlayalım. Buradan gidiliyordu kırmızı kapıya. Çok kez oynadığım için hatırlıyorum. İlk olarak buradan fırçayı alalım. Sonra buradan gidiyorduk hatırladığıma göre. Burada da fırçayı alalım. Ve devam. Şimdi buradan gidiyorduk. Evet. Bakın şurada. Nasıl da hatırlıyorum ama. <laughs> Evet, bu da tam bu kapının şu duvarın arkasında. Bu yüzden hemencik gideriz. Devam. Ben Arkadaşlar, arkadaşım geldi. Şimdi parkur yapacağız. Çok kez oynadığım için hatırlıyorum. Yani birkaç yerleri hatırlıyorum kapıların. Aa, nerede tutundum? Dur bir. Heh. Lay, hayır ya. Lay dedim lan diyeceğime lay dedim. Neyse, devam. Tekrar şeye geçeceğiz. Bugün nedense heyecandan konuşamıyorum yani. Çok heyecan yapıyorum. Neyse. Şöyle geçelim yavaş yavaş.
Oy. Hop geçtik. Bir dakika bir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Yani bunları diyorum. Yorumlara siz de yazabilirsiniz. Neyse. Benim rengim neden böyle? Turuncu rengi aldım ama normal karakterim gözüküyor. Neyse. Please Donate'de Robux kazanmıştım. Geldi mi bilmiyorum ama yani en fazla birkaç güne gelir. O kadar 2 güne bir güne gelmiyor o kadar. Hadi be git. Ya. Neyse. Gel. Aa, takıldı. Şuradan fırçayı alayım. O ses ne? Aa, güvenli bölgeye gelmiş. O zaman buradan. Isabel. Seninle mezara ben. Fırçayı almıştık buradan. O zaman buradan gidiyoruz. Buradan mıydı? Buradan mıydı? Buradan mıydı? Buradan mıydı? Buradandı galiba. Neyse. Güvenli bölgeye gene geldik. <laughs> Neyse devam edelim. Sonuçta bulacağız yani araya araya. Buradan gideceğiz. Yaratık buradan geçmiş ha. Buradan gidelim. Bura turuncu kapıyı ben de genellikle o kadar fazla hatırlamıyorum. Ya bana ne oluyor? Buradaymış. Ay nereye gidiyorum ya? Evet. Geçiyoruz. Sarıyı aldık. Sarı şuradaydı. Buradan. Burada görmüştüm sarıyı. Ondan buradan gidiyorum. Aa, merdiven var. Bir dakika, bir merdivenden fırçayı alalım. O zaman sarıya da gideriz. Evet, geri iniyoruz. Çünkü ne? Çünkü <laughs> ben de bilmiyorum. Buradan mıydı ya? Bir dakika, bir kulağım kaşınıyor. Neredeydi ya sarı kapı? Aa, geliyor. Yeşil kapı burada. Neyse.
Aa! Ya yakalandım. Yanlış şeye bastım ama öldüm, canım olduğu için şey yapmadı. Yanlışlıkla bir yerlere basıyorum. Buradan. Oy. Neyse. Aa, gizli yer buldum. Burası neresi? Neyse devam ki. Aa, buradaymış. Buradan gidelim bir. Aa, gördüm sarı kapıyı. Şurada arkadaşlar bakın. Burada durun bir işaretleyeyim. Bakın şurada. Ya neden gittiğimde geliyorsun ya? Git. Boş. Beyaz köpek. Devam. Kaç. Kaç kaç kaç. Hop girdik. Şimdi buraya gidelim. Ve en sevmediğim parkur geliyor. Şurada çok kez düşüyorum ya. Bir de sonu çok zor bana geliyor. Hep orada ölüyorum. Neyse. Bir şey demeden geçmeye çalışalım. Bu arada burada parkurlarda ölünce zaten görmüşsünüz önceki parkurda da bir şey olmuyor. Yani baştan başlatmıyor sizi. Sadece parkurun en başına götürüyor. Renkler gitmiyor. Eğer can alırsanız hani renkler de gitmeyebilir ama ne kadar can alırsanız o kadar gitmez. Şu anda benim bir canım var gördüğünüz gibi ama yine de gidiyor yani boyalar. Aa düş. Tamam geçtim. Video çekiyorum ve daha iyi geçiyorum. Sonra gene geleceğiz, şu kapıyı açalım anahtarla. Evet, yeşil neredeydi? Şuradan gidelim. Yaratık geliyor. Ben de pek ezberlemedim demiştim. Kaç kere diyeceğim aynı şeyleri ben ya? Ay geliyor. Ne söyleyecektim unuttum. Ondan öyle ya bir şey dedim. Ama neyse buradan gidiliyordu. Evet. Gidelim. Tamam tamam. Geliyor. Ya sen nesin böyle? Şuradan bu arada fırçayı alalım. Ben anladım. Devam. Arkadaşım kayboldu gene. Ha geliyor. Yaratık geliyor. Yeşil burada. Ah, ah, bak. Ben geldim yeşil kapıya ve açtım. Ah, arkadaşım da geldi. Şimdi bu turkuaz renkli değil mi bu? Evet galiba. Neyse işte bu renk biliyorum nerede. Kırmızı kapıya değil de diğer çiviyle açılan kapıya gideceğiz. Oradaki parkurdaydı çünkü. Parkur geçtikten sonra geliyor işte. Neyse gidelim bakalım. Yok be bu şeymiş. Fırçayı alayım.
Ha. Burada, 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 burada. Kırmızı burada, o zaman burada. Geliyor mu? Aa, burada. Koş koş. Evet, doğru hatırlıyorum. Dediğim gibi bu parkurdan sonraydı. Parkurdaydı. Neyse, devam. Parkuru geçelim. İnşallah geçeriz. Evet, bunu da hemencik geçtik. Şimdi turkuaz kapıyı açalım. Evet, bu üçgen yeşil kapıda. Şimdi yeşil kapıya geçeceğiz. İlk olarak arkadaşımı da bekleyeceğim. Son 3 tane fırça kaldı bende. Ve bunları da alırız. Dışarıda bekliyorum seni. Şimdi yeşil... Aa, geliyor! Gitsin. Biz de buradan gideceğiz. Yaratığın taraftan gideceğiz. Şu bak bastığım yerden gideceğiz. Neyse, uzaklaştı. Hemencik girdim buraya. Burayı da açtık çünkü. Kaç. Kaç kaç kaç. Rengim de yok. Buradan geçtiğimiz için buradan gideceğiz. Evet, buralarda. Aa, dur, nereye gidiyorum? Burada. Burada değil miydi ya? Burada hatırlıyordum. Hayır, geliyor. Olamaz. Hayır. Aa, buldum buldum. Gel. Evet, bu mavi renkte. Zaten bütün renkler böyle aynı yerlerde, yani yan yana yakın böyle. Bu yüzden mavi, koyu mavi kapıya şu taraftan gidiyorduk. Neyse, gidelim. Pembe kapı burada olduğu için. O neydi? Evet. Mavi de burada şimdi. Testereyle hangi renk kapıyı açıyorduk? Sarı mıydı galiba? Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya of, yakalandım. Ben şimdi en baştan başlıyorum. Bu işte çok kötü. Neyse. Arkadaşlar, aynı renge gidip şu anda videoyu durduracağım. Aynı renge gidip tekrar. Arkadaşlar, çok üzgünüm. Zamanımız yok şimdi. Diğerki videomda turuncu kapıda şu anda kaldık. Diğerki videomda part 2'sini getireceğim. Yani devamını açacağım. Bu videodan bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.